Atilla Karaoğlan ilk düdüğü çaldı ve mücadeleye Fenerbahçeli oyuncular başladı. Ferdi. Tadic. Tekrar Ferdi. Ortaya doğru hatalı bir pas. Janvier'den de hatalı bir pas oldu bu. Ferdi kovaladı. Augusto ile mücadelesi. Augusto yerde. Ferdi ayakta. Ferdi ortaya. Bir dokunuş ve top kalecide kaldı. Edin Dzeko'yla gole yaklaştı Fenerbahçe. Carlos Eduardo. Şimdi hareketlendi Novais. Destek bekledi. Carlos Eduardo'ya iyi pas. Şut pozisyonu Carlos Eduardo vurdu. Savunmadan sekti dışarı gitti. Korner. Djiku'dan Tadic'e. Augusto karşısında aradan Edin Dzeko'ya topuk pası güzel. Fred dokundu. Szymański ceza sahası içinde yerde kaldı. Devam ediyor oyun. Şık paslaşmalar geldi Fenerbahçeli oyunculardan. Szymański ceza sahasında hareketlendi. İsmail'den Fred'e. Fred şimdi Szymański. Szymański vurdu. Savunmadan sekti dışarı gitti. Korner. Dzeko kendini gösterdi. Augusto geldi hemen yapıştı Edin Dzeko'ya. Faul bekliyor Edin Dzeko. Ardından o faul yaptı Efecan'a. Sarı kart Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko'nun tepkisi bu şekilde bu karara. Alanyaspor serbest vuruş kullanacak. Burada faul bekledi Edin Dzeko. Efecan geldi o noktaya. Sonrasında Dzeko'nun müdahalesi, faulü Efecan'a. Becao aldırmadı Cordova'ya. Efecan'da kaldı top. Efecan derinlemesine oynadı. Eduardo hareketlendi şimdi. Carlos Eduardo ortayı yaptı arka tarafa doğru. Yusuf Özdemir savunmadan çıktı geldi. Taca çıkmadan yakaladı topu İrfan Can. İrfan Can geldi, Yusuf'tan topu aldı ama faul yaptığı görüşünde Atilla Karaoğlan. Elinde sarı kartı. İrfan Can sarı kart görüyor. Becao Cordova mücadelesi burada. Devamında İrfan Can ve Yusuf'un yerde kaldığı an.
İrfan Can. İrfan Eduardo karşısında. Tekrar Osayi Samuel. Ceza sahasına girmek için zorluyor Fenerbahçeli oyuncular. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, uyardı Atilla Karaoğlan'ı. Faul dedi, serbest vuruşu Alanyaspor kullanacak. Orta geldi ceza sahası için, son anda Livakovic. Müthiş bir refleks, yakından gelen bu topa. Harika uzandı direkt dibinden Livakovic. İlk yarıda son dakikalar. İsmail. Tadic yerde, İsmail'de top. İsmail'in ortası Furkan'dan sekti. Şimdi Szymański indirdi. Edin Dzeko sağ tarafa dönme çabasında. İrfan Can çekti soluna. İrfan Can! Top ağlarda İrfan Can Kahveci. Yine attı golünü İrfan Can. bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe kırk üçüncü dakikada. Ligdeki üçüncü golünü attı İrfan Can. Fred döndü sağ kanatta İrfan Can'a. İrfan Can. Yükleniyor Fenerbahçe. İrfan Can verdi pasını. Fred şimdi ceza sahası. Fred vurdu, kaleci Yusuf'ta kaldı top. Fred. Fred ortayı yaptı. Edin Dzeko az farkla dışarı gitti top. Tadic. Augusto yapıştı ona. Tadic verdi pası. Fred hareketlendi. Boş alanı buldu. Fred geldi sol kanatta. Fred ortaya. Şimdi Szymański. Szymański düzeltti, vurdu. Top yandan dışarı gitti, out. Yusuf Özdemir. Top dışarıda, taç kullanacak Fenerbahçe. Becao kullanmak istedi Ömer Erdoğan. Topu ona vermedi hemen. Sarı kartı var Ömer Erdoğan'ın. Ve direkt kırmızı kart Ömer Erdoğan'a. Ömer Erdoğan, Alanyaspor Teknik Direktörü, kırmızı kart gördü. Szymański'nin ortası, ceza sahası içi Furkan uzaklaştırmaya çalıştı. Az önce ceza sahası içinde yaşananlar Fenerbahçeli oyuncuların bir an için elle oynama itirazı olmuştu bu pozisyonda. Coelho ile mücadelesi. İrfan Can hata sürüklüyor. İrfan Can verdi pası. Szymański kaleci. Yusuf ikinci hamlede topa sahip olmayı başarıyor. Janvier pası verdi Yusuf'a. Yusuf şimdi ortayı yaptı. Livakovic tek yumruk. O kalabalık içinde topu uzaklaştırmayı başardı. Üç oyuncu yerde. Oyun devam ediyor. Kaleye doğru yüksek bir top dışarıda. İşte yaşananlar.
Yusuf serbest vuruşu kullandı. Alanyaspor'da herkes ileride. Oğuz ceza sahası içi. Samet. Evet, Atilla Karaoğlan maçı bitirdi değerli izleyiciler. üç puan Fenerbahçe'nin.